Merhaba arkadaşlar. Her şimdi de sizlerle birlikte neydi?
Açık kök üzüm.
Açık kök üzüm, üzüm fidanlarını dikeceğiz.
Önce ne yapıyoruz?
Önce kocaman bir çukur açıyoruz. Sonra bunu yerleştiriyoruz.
Sen tutuyorsun, ben toprak koyuyorum.
Sonra hop iki kişiyle yapacaksınız yalnız söyleyeyim. Çünkü
Al, o şeyi al.
İpi al oradan.
İpi al oradan.
o, o yüzden o yüzden hep yan, yanınızda burada bir kişi lazım olacak. Mesela benim yanımda yanımda babam var.
Al, doldur. Kalan toprağı dolduruyoruz. Öbür tarafa geç.
Zor mu?
Ben buraya şimdi geldim.
Ben sana oraları çiğneme demedim mi Alp? Patates ekeceğiz oralara.